Evet, Pendikli T V gel bakayım.
Sayın Genel Başkan, tekrar Pendik'e hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl geçti bugün? Esnafların e, görüşlerini aldınız, belki şikayetlerini, belki isteklerini aldınız.
Evet, evet.
Neler söylemek istersiniz genel olarak?
Şimdi e, önce Üsküdar sonra Pendik'te esnafları dolaştım. Birincisi müşteri azalmış. İki, müşterinin alım gücü düşmüş. Kiraların stopajından müthiş şikayet var. Pandemi iyice vurmuş. Mesela Üsküdar'da e, Arap müşteriler olmuş şey olarak, turist olarak hepsi gitmiş. Gıda sektörü, hani gıda satan peynir, zeytin veya başka ona benzer gıda ürünleri satanlar mesela nispeten daha iyi olması gerekirken orada da düşmüş. Esnafın ön üstüne bir tül perde örtülmüş, kimse görmüyor. Ama Allah'ın izniyle esnafın derdini, tasasını gördüreceğiz inşallah. Ee, bunu gördüm. İlginç bir şey daha gördüm ben Pendik'te. İnsanlar konuşmaya başlamış. Dün çekinen, korkan, haklı olarak çekinen, korkan, özellikle kadınlar konuşmaya başlamış, şikayetlerini dile getirmeye başlamış. Bunun da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Müsaadenizle son bir sorum daha var. Geçtiğimiz günlerde Pendik'e sürpriz bir ziyaret de yapmıştınız.
Evet.
Orada da Pendik T V'ye verdiğiniz röportajda ilk Üsküdar'ı sonra Pendik'i ziyaret edeceğim demiştiniz.
Evet. Evet. Evet.
Onun da sözünü tuttunuz.
Evet. Ayrıca hanımefendinin e, ikramını kabul edeceğim demiştim.
Esnaflar da evet.
Burada gelip oturacağım demiştim. Onu da yaptım.
E, esnaflar bunu nasıl yorumladı? Size yaklaşımları nasıldı? İYİ Parti'ye ve Meral Akşener'e yaklaşım nasıl?
Mesela ilginçti, ilginçti. Ee, AK Partili olduğunu söyleyen esnafımız da şikayetlerini dile getirdi. Ee, AK Partili olup olmadığını bilmediğimiz için ben e, propaganda yapmıyorum. O istemek üzere de gezmiyorum. O seçim zamanı yapılacak iş. Mesela bunun anlaşıldığını görüyorum. Şu derdimizi dile getir diyen çok e, esnafımız oldu. E, kamuoyuna mal et diyen esnafımız oldu. Mesela hiç şeyle karşılaşmadım. Ee, hani bir dirençle karşılaşmadım. En ilginci o. Esnafların hiçbirinden bir sorunla karşılaşmadım. Dertlerini anlattı hepsi. Birkaç kişi de e, işte ne olursun <laughs> dedi.
Sayın Genel Başkan, Pendikli T V'ye verdiğiniz röportaja teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.